Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle birlikte güzel, sevimli bir dinozor çizelim. Bunun için önce sayfamızın orta yerine düz bir çizgi uzatalım. Ardından düz çizgimizin yanına yarım bir daire yapalım. Daha sonra düz çizgimizin üst kısmından dinozorumuzun kafasını çizelim. Ve aşağıya doğru indirelim. Daha sonra gövde kısmından şöyle bir çizgi çizelim. Ve tabii ki de sevimli kuyruğunu yapalım. Dinozorumuzun ayakları ve gözlerini yapalım. Yan durduğu için bir tane göz yapıyoruz. Ve dinozorumuzun arka kısmını yapalım. Bunun için yarım daireler çizelim gövdesine. Evet. Sevimli dinozorumuz hazır. Şimdi de istediğimiz renklerde boyayalım. Hoşçakalın. İşte benim sevimli dinozorum.